Herkese merhaba gençlik. Bu videomda arkadaşlar size yeni bir arkadaşa araba verme yöntemi göstereceğim. Yöntemimiz gayet basit. Videoyu atlamadan izlerseniz siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi yöntemimiz için arkadaşlar şöyle Nightclub'ın gördüğünüz gibi B iki garajındayım. Burada herhangi bir tane araca biniyoruz ve buradan direktmen arkadaşlar büroya doğru gitmemiz gerekiyor. Şimdi ben buradan direktmen büroya gideyim, ardından devamını size göstereceğim. Evet, şu anda büroya doğru geldim arkadaşlar. Burada direktmen aracınızı dışarıda bırakıp ardından büro garajlarının herhangi birine girmeniz gerekiyor. Ardından da arkadaşlar şöyle touchpad'imize basın ve Hide Options yazacaktır sizde. Burada Jobs'larda açmanız gerekiyor. Daha doğrusu haritada job'ların göründüğünden emin olmanız gerekiyor. Şimdi ben bunları açtım. Şöyle karta bir gireyim bakayım görevler gözüküyor mu? Aynen gördüğünüz gibi şu an mavi noktalar, yani görevler açıldı. Eğer açılmıyorsa dışarıya çıkın garajdan, tekrar deneyin. En kötü ihtimalde yeni lobiye geçin. O şekilde garaj, yani lobilerde görevleri açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben burada gördüğünüz gibi garajıma girdim. Hide Options'tan görevlerin açık olduğuna baktım ve emin oldum. Ardından burada arkadaşlar şurada asansörü görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en üstte büroyu yani onaylayacağız. Ardından da Options tuşumuza basıp arkadaşlar bir kez onayladıktan sonra touchpad'imize basıp en yakınlarda bir görevi başlat yapacağız. Şimdi ben bu dediklerimi bir onaylıyorum ve uyguluyorum. Büroyu onayladım. Ardından Options'a bastım. Karta bir kez bastıktan sonra touchpad'ime basıyorum ve en yakınlarda görevi başlat yapıyorum. Eğer görev başlamıyorsa çıkın tekrar deneyin arkadaşlar. Göreve girdikten sonra da görevi normal bir şekilde kapatıyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi karakterim görünmez bir şekilde oldu. Yani aynen bu şekilde olması gerekiyor sizde de. Eğer olmuyorsa garajın birinci etap değil de ikinci etabını deneyebilirsiniz arkadaşlar. Aracınızı da yani videonun başında Nightclub ikinci garaj bölümündeki aracınızda artık bundan sonra da çağırabilirsiniz. O fark etmiyor. Şimdi ben burada beyaz ekran, daha doğrusu görünmezken arkadaşımız arkadaşlar Titan görevini açıyor ve içinde bekliyor. Ardından ben burada arkadaşıma katıl yapacağım.
Ve ilk uyarının gelmesini bekleyeceğiz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ilk uyarı geldi. Burada hiçbir şeye basmıyorum. Arkadaşımız Titan görevinden dışarıya çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşımız Titan görevinden çıktıktan sonra da biz bir uyarıyı onaylayabiliriz ve ardından gelen bütün uyarıları onaylıyoruz. Şu anda hata uyarısı vesaire bunların hepsini veriyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar haritada görünüyorum. Yani görünmezliğimiz gitti. Şimdi ne yapıyoruz? Bir de şöyle detay geçeyim. Eğer ki hemen olmuyorsa sizde büronun girişini yani ikinci garajda da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Orada dediğim gibi aynen bende nasıl oluyorsa siz de aynısını yapmanız gerekiyor. Ardından da arkadaşlar şu anda benim gibi aynı şeyi her şeyi uyguladıysanız burada B iki garajınızdaki aracınızı ya çağırıyorsunuz şimdi ya da zaten yanınızdaysa buradan binip direktmen Night Club'ımıza doğru gidiyoruz. Oraya gideyim, orada zaten devamını göstereceğim. Evet, şu anda Night Club'ımın olduğu yere doğru geldim arkadaşlar. Şimdi bu aracımın Night Club garajında hangi garajın içindeyse, yani videonun başında da dedim ikinci garajdaydı bende. Burada bunu seçiyorum ve gördüğünüz gibi şu anda ekranım siyah beyaz oluyor, yani bug'a girmiş oldu. Burada üçgene basıyorum. Karakterim düşer gibi oluyor gökyüzünden ve tekrar gördüğünüz gibi şu anda normal bir şekilde lobiye geldim. Yani şu anda glitch'e girdim arkadaşlar. Eğer glitch'e girdiğinizden emin olmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Mecbur değilsiniz bunu yapmayı ama touchpad'inize basın, envantere girin, ardından da şurada R C Banditonuz varsa testinizi yapabilirsiniz. Bandito'yu seçiyorum ve Bandito'ya girdikten sonra tekrar çık yapıyorum. Karakterim şu anda gördüğünüz gibi bakın gidip geliyor, gidip geliyor. Yani bu şekil oluyorsa glitch'e girdiğinizden yüzde yüz emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de arkadaşımızdan arabayı alacağımız yere doğru gidiyoruz. Oraya gideyim, orada da devamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda arabayı alacağımız yere doğru geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşımız da yanımızda. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şöyle ağaca doğru bakalım. Ardından touchpad'inize basın ve M C yani M O C tırınızı çağır yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle start'a basıp da haritadan şu anda göreceksiniz. Şuraya doğru gelmesi gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda tırım geldi. Ardından arkadaşımız size vermek istediği arabayı getiriyor. Misal şu anda ben arkadaşımdan burada şu karşımda gördüğünüz arabayı alacağım diyelim. Eğer para kasmak istiyorsanız E C tavsiye ederim size. Ya da modlu arabayı da bu şekil yaparsınız. Ama dediğim gibi para kasmak istiyorsanız E C alın arkadaşınızdan. Şimdi arkadaşımızla burada duruyoruz zaten. Ardından arkadaşımız arabayı buraya bırakıp yanımıza geliyor. Şimdi yere bakıyorum ve touchpad'ime basıp bu sefer de M O C'nizin arkasına daha önceden ihtiyacınız olmayan bir araba veya beleş L G satın alıp koymanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bastım. Tırın arkasındaki arabanın gelmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi aracımız da geldi. Şimdi burada bu arabaya arkadaşınızla beraber biniyorsunuz. Şimdi burada siz değil de arkadaşınızın yapması gereken, şöyle aşağı yön tuşuna basıyor ve sağ aşağıda story karakterlerini görüyorsunuz. Herhangi bir birinin üstüne basıp siyah ekranda bekliyor. Arkadaşınız siyah ekranda beklerken siz tırın arkasına doğru gidiyorsunuz ve burada tırın arkasına doğru gir yapıyorsunuz. Oyun arkadaşınızı otomatikmen arabadan indirecektir. Bu arada arkadaşınız hala siyah ekranda. Arabayı biraz uzak bir yere park ediyoruz ve tekrar tırın arkasına doğru gidiyorum arkadaşlar. Şimdi burada da yalnız başınıza alone diye seçiyorsunuz ve siyah ekranda oyun takılı kalıyor arkadaşlar. Şimdi burada siz de aynı free aim'de olmayan birine katıl yapıyorsunuz. Katıldım. İlk uyarıyı bekliyorum. İlk uyarı geldiyse Xbox veya PlayStation logosuna iki kez basıp tekrar o kişiye katılıyorum. Evet, ikinci uyarı farklı, yani sizde target mod geliyorsa doğrudur. Bunu yuvarlak yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki ilk uyarı geliyorsa başka birini bulmanız gerekiyor. Şu anda yuvarlakla çıktım, görünmez oldum ve arkadaştan almak istediğiniz arabaya biniyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşımın arabasını aldım arkadaşlar. Arkadaşınız da zaten şu anda siyah ekrandan çıkabilir. Ve burada da arkadaşımdan aldığım arabayı gördüğünüz gibi zaten M O C'imde tırımın içinde ve dışarıya çıkıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yöntemle arkadaşımın arabasını aldım ve yöntemimiz de gayet basitti. Hiçbir zorluğu yok. Sadece videoyu atlamadan izlerseniz, aynısını uygularsanız siz de kolaylıkla yapabilirsiniz diyorum ve bu videomuzun da sonuna geldim. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere.